İnsan neden gerçeği duymak istemez? Bu videoyu izlemek istemeyeceksin. Çünkü insan gerçeği duymaktan hoşlanmaz. Sana yalan söylemeyeceğim. Eğer bu videonun sonuna kadar dayanırsan, bugüne kadar doğru sandığın bazı şeylere eskisi gibi bakamayacaksın. Ve ilginç olan şu: İnsan gerçeği bilmediği için değil, bildiğinde rahatsız olduğu için reddeder. Asıl soru şu: Sen gerçekten gerçeği mi istiyorsun, yoksa seni rahat hissettiren bir hikayeyi mi? İnsan kendini gerçeği arayan bir varlık olarak tanımlar. Ama tarih bize başka bir şey gösterir. İnsan gerçeği aramaz. İnsan katlanabileceği kadarını arar. Çünkü gerçek çoğu zaman özgürleştirici değildir. Gerçek yük bindirir, sorumluluk getirir, konforu bozar. Ve insan konforunu kaybetmemek için gerçeği inkar etmeye hazırdır. Bir düşün. Birine tüm hayatı boyunca inandığı bir şeyin yanlış olduğunu söylediğinde ne olur? Teşekkür mü eder yoksa savunmaya mı geçer? Çoğu zaman ikinciyi yapar. Çünkü o inanç sadece bir fikir değildir. O inanç kimliğin bir parçasıdır. Gerçek kimliğe saldırdığında insan gerçeği değil kendini savunur. Psikolojide buna bilişsel uyumsuzluk denir. Zihin çelişkiyi sevmez. Bir bilgi mevcut inançlarla çakıştığında zihin iki yoldan birini seçer. Ya gerçeği kabul edip kendini değiştirir ya da gerçeği reddedip iç huzuru korur. İnsanların büyük çoğunluğu ikinci yolu seçer. Çünkü değişmek zordur ama inkar etmek kolaydır. Bu yüzden insanlar yalanlara bu kadar kolay inanır. Yalan rahatsa, yalan suçlu hissettirmiyorsa, yalan düzeni bozmuyorsa gerçekten daha caziptir. Gerçek şunu söyler: bu senin sorumluluğun. Yalan şunu söyler: bu senin suçun değil. Hangisini duymak isterdin? Toplumlar da bireyler gibidir. Bir toplum rahatsız edici bir gerçekle yüzleşmek yerine onu bastırmayı seçer. Tarihi yeniden yazar. Kahramanlar üretir. Mitler yaratır. Çünkü gerçek kolektif düzeni sarsar. Bu yüzden her çağın kendi dokunulmaz doğruları vardır. Sorgulanamaz kabul edilen alanları. O alanlara girenler ya deli ilan edilir, ya tehlikeli ya da susturulur. Gerçekten korkulan şey kaos değil, gerçekten korkulan şey uyanıştır. İnsan neden uyanmak istemez? Çünkü uyanmak rahat uykudan daha az keyiflidir.
Uyanık olmak şunları gerektirir: Sorumluluk, şüphe, yalnızlık, belirsizlik. Oysa uyku güvenlidir. Uyku tanıdıktır. Uyku kalabalıktır. Çoğunluk aynı rüyayı görüyorsa insan kendini güvende hisseder. Medya, siyaset, din, ideoloji hepsi bu mekanizmayı çok iyi bilir. İnsanlara gerçeği değil, duymak istediklerini verirsen seni takip ederler. Ama gerçeği verirsen seni terk ederler. Bu yüzden en çok izlenenler en çok doğruyu söyleyenler değildir. En çok rahatlatanlardır. Gerçek çoğu zaman sessizdir. Yalan ise bağırır. Burada durup kendimize dürüst bir soru sormamız gerekiyor. Biz gerçekten gerçeği mi arıyoruz, yoksa sadece kendi inandıklarımızı doğrulayacak parçaları mı topluyoruz? Çoğu insan araştırmaz, onaylar. Kendi fikrine uyan kaynağı güvenilir bulur, uymayanı şüpheli. Bu yüzden herkes gerçeği savunduğunu söyler. Ama herkes başka bir gerçek anlatır. En rahatsız edici nokta şudur. İnsan gerçeği fark ettiğinde bile onu reddedebilir. Çünkü bazen gerçeği kabul etmek bir ömrü boşa yaşadığını kabul etmek demektir. Yanlış tarafta durduğunu kabul etmek demektir. Kandırıldığını kabul etmek demektir. Ve ego bunu sevmez. Ego şunu der: yanılıyor olamam. Gerçek ise şunu der: herkes yanılabilir. Bu yüzden bazı insanlar gerçeği gördüğünde bile saldırganlaşır, alay eder, küçümser, öfkeyle tepki verir. Bu öfke gerçeğe değil, kendi kırılganlıklarına yöneliktir. Çünkü gerçek insanın kendisiyle yüzleşmesini ister. Ve insanın en zor baktığı şey aynadaki kendisidir. Belki de bu yüzden hakikat kelimesi bu kadar ağırdır. Hakikat süslenmez, teselli etmez, özür dilemez. Hakikat sadece vardır. Ve insan bazen var olan şeyden bile kaçar. Şimdi sana son bir soru soracağım. Bu videoyu buraya kadar izlediysen muhtemelen kendini gerçeği isteyenlerden biri olarak görüyorsun. Ama asıl test burada başlıyor. Gerçek senin işine gelmediğinde, gerçek seni rahatsız ettiğinde, gerçek seni değiştirmeye zorladığında yine de ister miydin? Yoksa sessizce görmezden mi gelirdin? Çünkü gerçek bir bilgi değildir. Gerçek bir yüktür ve herkes o yükü taşımak istemez. Bu yüzden dünya gerçeği söyleyenlerden çok onu duymak istemeyenlerle doludur. Belki de asıl mesele şu değildir. Gerçek nedir? Asıl mesele şudur. Biz gerçeğe ne kadar dayanabiliriz? Bu sorunun cevabını ben veremem. Ama artık o soru sende. Ve bazı sorular vardır, cevabını bilmesen bile seni bir daha eskisi gibi bırakmaz.